Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Videoya başlamadan önce belirteyim ki fikirleriniz bizler için çok değerli. Fikirlerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsanız seviniriz. O halde videoya geçelim. Dünyada girilmesi yasak olan yerler oldukça tehlikeli. Hoş karşılanmadığımız ve belki de bir daha geri dönmemizin zor olacağı yerler bulunmaktadır. Tüm yasaklar gibi bu tarz yerler de insanın içini gıcıklar ve gitmek, görmek isteği uyandırır. Bazılarında çok fazla ölümlerin yaşandığı, bazılarında daha siz yaklaşmadan ateş etme izninin olduğu ve bazılarında dünyanın en önemli formüllerinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Biri gelip size "Affedersiniz beyefendi, hanımefendi, üzgünüm ama burada olmamalısınız" dediğinde nasıl hissedersiniz? Büyük ihtimalle kızar ve aşağılanmış gibi hissedersiniz. Ya da Allah tarafından size verilmiş yeryüzünde istediğiniz yere gidebilme özgürlüğünün neden elinizden alındığını anlamaya çalışırsınız. Birinin bize bir yerde olamayacağımızı söylediği zamanlarda ya da bir yerin neden bizden o kadar iyi olmadığını bildiğimiz insanlara ayrılmış olduğunu anlayamadığımız zamanlarda sinirlenmemiz doğaldır. Hepimiz adaletli ve eşit şekilde davranılmaktan hoşlanırız. Ama hoşlanmadığımız ve istediğimiz şeyler maalesef her zaman gerçekte olan şeyler değildir. Bakalım dünyada girilmesi yasak olan yerler nerelermiş? Dünyada yasak olan yerler listesi ne kadar önemli ya da ne kadar zengin olursanız olun kapısından girmekte gerçekten zorlanacağınız yerler vardır. Çünkü bu tip yerler ya üyelik isterler ya da güvenlik gerekçeleri sunarlar. Ya da kapının diğer tarafında olmak için önemli maharetlere sahip olmanız gerekebilir. Bu tip kısımların bazıları gerçekten mantıklı gerekçelere dayanırken bazıları da hiçbir dayanak olmaksızın sadece yasak olmanın cazibesine yakalanmak için getirilmiştir. Bazı yerler ise oranın sahibi ya da görevlisi değilseniz girmeniz olanaksızdır. Sizler için bu gezegende girmeyi çoğumuzun istediği ancak girişin tamamen yasak olduğu ve üst düzey güvenlik tedbirleriyle korunan 15 yerin bir listesini hazırladık. Coca-Cola'nın Tarif Kasası, Georgia, ABD. Dünyada girilmesi yasak olan yerler listemizin ilk sırasında herkesin mutlaka yemek yerken içtiği bir içecekle ilgilidir. Coca-Cola, 100 yılı aşkın bir süredir dünyanın lider alkolsüz içeceği üreticisi ve bu durumda bir yüzyıl daha böyle olacak gibi görünüyor. Şirket gizli tarifini 125 yıldan daha fazla uzun bir zaman dilimi içinde saklamayı başardı. Bu tarif gizli içeriğiyle çok kritik bir önem taşıyor. Tarifi bildiğinizi bir hayal edin. Coca-Cola'nın tarifi Atlanta'da bir kasada tutuluyor ve bazı insanlar bu kasanın dünyadaki en güvenli kasa olduğu görüşünü savunuyor. Şirket insanların bu kasayı yakından görebilecekleri bir sergi düzenledi ve bu sergiyi tarife gerçekten yaklaşma vurgusunu yaparak gerçekleştirdi. Ancak çoğunluğun görüşüne göre Coca-Cola şirketi sadece meraklı insanların üzerinden para kazanmanın peşindeydi ve gerçek tarif ve kasa gözlerden oldukça uzaklarda bir yerlerde gizliydi.
Svalbard Küresel Tohum Kasası, Norveç. Svalbard Tohum Merkezi ya da kasası çağımızın Nuh'un gemisi olarak adlandırılabilir. Ancak bu gemide hayvanlar değil, bitki tohumları bulunuyor. Bu kasa dünya üzerinde meydana gelebileceği tahmin edilen her türlü felakete dayanacak şekilde tasarlanmış ve inşa edilmiş. Şu anda dünyada bulunan tüm bitki türlerinden birer tohum barındırıyor. Bu tesis bize hangi felaket olursa olsun dünya üzerinde kalan birilerinin şimdiki bitki florasını yeniden canlandırabileceği ümidini aşılıyor. Burayı gezmek gerçekten çok ilginç olabilirdi. Ancak bu tamamen yasak bir eylem. Yine de çok merak ederseniz hakkında çekilmiş birkaç belgesele ulaşarak görsel bir tur yapabilirsiniz. Mount Weather, Virginia, ABD. Mount Weather gezegenimizde en yüksek güvenlikli yerlerden biri. Amerika'da meydana gelebilecek ve yüksek rütbeli devlet yetkililerinin hayatını tehdit edebilecek felaket, terör tehdidi gibi durumlarda kullanılmak üzere inşa edilmiş. 11 Eylül İkiz Kuleler saldırısında Dick Cheney buraya getirilerek muhafaza edilmiş. Bu ve benzeri durumlarda rol oynayabilecek olan tesis gelecekteki muhtemel riskler için hazır bulunuyor. Bu tesis Soğuk Savaş sırasında inşa edilmiş, Washington DC'den birkaç dakikalık uçuş mesafesinde bulunuyor. Bu bölgenin kendi kanunları, polis ve itfaiye teşkilatları var. Hem de yer altında hem yer üstünde konumlandırılmış bir kompleks. O kadar ağır güvenlik önlemleriyle çevrelenmiş ki yakınına bile yaklaşmanız pek mümkün değil. Woomera Yasak Alanı, Avustralya. Adından da anlaşılacağı üzere Woomera Yasak Bölgesi, içeride yürütülen faaliyetlerden dolayı yasaklanmış bir arazi. Bu alan askeri denemeler için kullanılıyor ve türünün gezegendeki en büyük örneği. Eğer bir şekilde izinsiz olarak bu alana girmeyi başardıysanız hayatınız risk altında demektir. Çünkü içeride denemeleri yapılan silahlar tam da düşmanları etkisiz hale getirmek için üretiliyor. Bu alan Avustralya ve Avustralya'nın ulusal güvenliği için çok kritik öneme sahip. Çünkü bu alan sayesinde silahlı kuvvetler silahlarının etkilerini ve kapasitelerini anlama şansı buluyorlar. Dahası bu alan henüz hiç dokunulmamış yeraltı zenginliklerine sahip. Bu doğal kaynaklar Avustralya'nın gelecekteki garantisi gibi. Javari Koruma Bölgesi, Brezilya. Javari Koruma Bölgesi Brezilya'nın yağmur ormanlarında yer alıyor. Bu bölge çok uzun süredir gelişmiş, dünyada kendilerini izole etmiş bazı topluluklara da ev sahibi yapıyor. Bu toplulukların yaşadığı yer yağmur ormanlarının çok uzak ve derin bir yerinde. Bu kabileler yüksek çözünürlüklü uydu görüntülerinden sonra tespit edilebildiler. Görüntüleri inceleyen uzmanlar yağmur ormanlarının derinliklerinde insan faaliyetlerinin izlerine rastladılar. Dünya üzerinde bilinen en ilkel hayata sahip bu toplulukları korumak için yetkililer bir dizi önlem aldılar. Yaşam alanlarının çevresinde yaklaşık 30 mil karelik arazi girişe yasaklanmış durumunda.
51. Bölge ABD. Dünyada girilmesi yasak olan yerler listemizde yer alan 51. bölge insanlar tarafından en çok merak edilen, hatta bazıları içeri girmeyi görev edinilmiş yerlerden biridir. Özellikle bu bölge gibi alanların varlığı düşünüldüğünde uzaylıların varlığı üzerine dönen tartışmalar kolay kolay bitmeyecek gibi görünüyor. Amerikan hükümeti yıllarca 51. bölgenin varlığını inkar etti. Son yıllarda bu bölgenin varlığı kabul edilse de bu kez bu alanda uzaylılarla ve UFO'larla ilgili çalışmalar yapıldığı yalanlanıyor. İçeride her ne varsa gerçekten hassas ve çok gizli olmalı. Çünkü insanlar bu alana yakın herhangi bir yerde görülürse hemen uzaklaştırılıyor. Yol üzerinde bulunan geri dönün, yasak arazi gibi uyarılara uymak sizin sağlığınız açısından en iyisi. Kuzey Sentinel Adası, Andaman Adaları, Bengal. Sentinel Adası, Hint Okyanusu'ndaki en güzel adalardan bir tanesi. Ancak kötü haber şu ki oraya gidilemiyor. Adanın büyük çoğunluğu sık bir orman örtüsüyle kaplı. Muazzam kumsalları var. Tek sorun burada yaşayan insanlar eğer birileri bu adaya fazla yaklaşırsa saldırıyor ve öldürmeye çalışıyorlar. Bu insanlar modern medeniyetleri ve dışarıdan gelen herhangi birini tamamen reddetmiş durumundadırlar. Fazla yaklaşan helikopterlere ve alçaktan uçan uçaklara bile taş ve oklarla saldırıyorlar. Hint hükümeti bu adayı koruma altına almış. Ancak yerlilerin düşmanca tavırları zaten dışarıdan gelenleri buradan uzak tutmaya yetiyor. Disneyland Kulüp 33, New Orleans, ABD. Kulüp 33 sadece üye olanların bildiği gizli bir kulüp olarak kurulmuş. 1967'de Walt Disney tarafından açılmış bu gizli kulüp yatırımcıları, siyasetçileri ve ünlüleri eğlendirmek üzere Disneyland'e yerleştirilmiş, yerini gösteren herhangi bir tabela olmadığı için bulması da oldukça zor. Bazı çalışanlar kulübün varlığından bahsetseler de çoğunluğu buranın var olduğunu inkar ediyorlar. Eğer bir kulüp üyesinden davetiyeniz yoksa içeri asla giremezsiniz. İnsanların buradan uzak tutan diğer bir önlem ise üyelik ücreti. Yıllık üyelik ücreti 25.000 dolar. Üyelik için kayıt olma bedeli 10.000 dolar ve 14 yıl gibi kısa bir bekleme süresinin ardından üyeliğiniz tescilleniyor. İçeride neler olduğunu hayal etmek bile eğlenceli ama girmeniz neredeyse imkansız. Beyazların Centilmen Kulübü, İngiltere. Dünyada girmesi yasak olan yerler arasında buram buram ırkçılık kokan mekan. Beyazların Centilmen Kulübü İngiltere'deki en gizli kulüplerden biri, ancak 320 yılı aşkın süredir varoluşu onu iyi bilinen bir kulüp haline getirmiş. Bu kulüp cemiyetteki elit beyefendiler için kurulmuş ve kadınlar ya da sıradan halktan biri girişinin yakınlarına bile yaklaştırılmıyor. Kulüp üyeliğinden kendi isteğiyle ayrılan tek isim Başbakan David Cameron olmuş. Ayrılma sebebi ise kulübün ilkelerinin kendi çağdaş muhafazalar çizgisiyle uyuşmaması. Her ne kadar centilmen kulübü olsa da üyelerinin kumar oynamaları ve kör kütük sarhoş olmaları şaşırtıcı bir şey değil.
Buraya üyelik hakkı kazanmak, kraliçenin sizi şövalye ilan etmesi kadar zor bir şey. Yani neredeyse imkansız. 39 numaralı oda, Pyongyang, Kuzey Kore. Dünya üstünde neredeyse her hükümetin vatandaşlarının bilmesini istemediği anlaşmaları ve yer altında bu anlaşmaları yürüten bazı gizli örgütleri vardır. Kuzey Kore'nin sahip olduğu gizli örgütlerin adı ise 39 numaralı oda, Ofis 39, Bölüm 39, Büro 39 gibi isimlerle de biliniyor. Birçok kaynak 39'u Kuzey Kore'de sahtecilik, uyuşturucu üretimi ve satışı, uluslararası sigorta dolandırıcılığı ve diğer yasadışı faaliyetlerinin desteklendiği Pyongyang'da kurulmuş bir tesis olarak bildiriyor. Burada toplanan paralar ülke liderlerine ve nükleer programa destek olarak aktarılıyor. Bu tesisi ziyaretiniz hiç de hoş karşılanmaz bizden söylemesi. Mezhgorye, Başkurtistan Özerk Bölgesi, Rusya. Rusya'daki bu kasaba Avrupa ve Asya'nın en ayrıcalıklı yerlerinden biri. Mezhgorye kasabası Rus devleti tarafından tamamen kapatıldı. Ancak burada yaşayan insanlar sürülmedi ya da öldürülmedi. Onlar burada yaşamaya devam ediyorlar ve Rusya için bazı gizli işleri yürütüyorlar. NATO kaynaklarına göre burada yaşayan insanlar Rusya'nın dünyadan sakladığı Mount Yamantau nükleer tesisinin çalışanları. Bu tesis Soğuk Savaş sırasında kuruldu ve insanlar istihbarat ve ajanlık entrikalarıyla dolu bu dönemin kapanışına rağmen hala burada çalışmaya devam ediyorlar. Bu kasabayı ziyaret edemezsiniz. Çünkü günümüzde hala yasak bölge olarak varlığını sürdürüyor. İçeride ne olup bittiğine dair söylentiler ise sadece tahmin olmaktan öteye geçemiyor. Surtsey, İzlanda. Surtsey, İzlanda yakınlarında deniz içerisindeki bir volkan patlaması ve su üstüne çıkarak hızlıca soğumasıyla oluşan bir lav volkan adası. Bu oluşum 14 Şubat 1963 tarihinde meydana gelmiş. Volkan 3,5 yıl içten içe yanmaya devam etmiş ve aktif volkanın oluşturduğu ada şu anda 1,4 kilometre kare, ancak dalgalar geldikçe erozyon olayıyla birlikte küçülmeye devam ediyor. Bir macera yaşamak için güzel bir yer gibi görünse de bu ada bir koruma alanı. Çünkü adada meydana gelen bitki ve hayvan canlılığını araştıran bilim adamları hariç bu bölgeye girişlere izin verilmiyor. Pine Gap, Avustralya. Pine Gap, Avustralya'da kurulmuş olan Avustralya ve Amerika hükümetlerinin ortaklaşa çalışmalar yürüttükleri üst düzey gizlilikte bir araştırma tesisi. Bölge halkı içeride neler olup bittiğini bilmese de tesisin ABD askerinin insansız hava araçlarıyla doğrudan ya da dolaylı bir ilişkisi olduğuna dair bir inanış hakim. Bu gizli tesis 1970 yılında kurulmuş ve Avustralya hükümeti bu tesisin varlığından ya da içeride ne tür faaliyetler yapıldığından konuşmayı pek hoş bulmuyor. Bu tesis uzay uydularını yönlendirme amacıyla sinyallerinin diğer frekanslar tarafından engellenmemesi için tüm ülkelerden ve uygarlıklardan uzağa inşa edilmiş. Aynı zamanda bu tesisin ABD'nin Asya'daki sayısız casus uydusunu kontrol ettiği ve dinlemeler yaptığı bir yer olma ihtimali de var.
Bu alanda yasaklı ve yetkilendirilmemiş kişiler ayak basamıyorlar. Pripyat, Ukrayna. Dünyada girilmesi yasak olan yerler listesi içerisinde pek çok acı barındıran yer burası diyebiliriz. Ukrayna'da gelişimi ve diğer barışçıl faaliyetleri için nükleer enerjiden yararlanan bir ülke. Ancak Çernobil felaketi muazzam kayıplara neden oldu. Pripyat, Çernobil faciasından sonraki 2 güne kadar modern ve güzel bir şehirdi. Çernobil, Pripyat şehrini bir zamanlar yaşamak ve çalışmak için ideal olan bir şehir kırıntıları haline getirdi. Pripyat'a giriş bugün hala yasak. Çünkü burada çok yüksek radyoaktivite ölçülüyor. Bazı etkilenmemiş yerlere girmek bile yüksek koruma isterken hele şehir merkezine ve patlamanın olduğu Çernobil reaktörü yakınlarına gitmek ise dertsiz başınıza dert almak olacaktır. Yılan Adası, Brezilya. Dünyada girilmesi yasak olan yerler listemizin sonuncusu ise yılanların bolca olduğu bir ada. İnsanın yaratılışından ve cennet bahçelerinden yaşadığı günlerden beri yılanla olan ilişkisi pek iyi olmamıştır. Bazı insanlar yılanları eğitmeye ve onlarla dost olmaya çalışsalar da büyük çoğunluğumuzun yılan gördüğünde ilk tepkisi ya kaçmak ya onu öldürmeye çalışmak olur. Yılan türü de insan türüyle bir aşk ilişkisi içinde olmadığı için Brezilya'daki Yılan Adası'na asla gitmemeniz gereken yerlerden biri. Bu ada 4000'den fazla yılana ev sahipliği yapıyor. Bu yılanlardan birçoğu zehirli türler ve bazıları sizi dakikalar içinde, bazıları ise birkaç saatte öldürecek güçte. Ada hiçbir ziyaretçiye açık değil ve bu durum Brezilya hükümeti tarafından yaptırıma bağlanmış durumda. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizlerin de kanalımızda incelememizi istediğiniz bu tarz yerler varsa yorumlar kısmında belirtirseniz seviniriz. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.